Ulan kızın yanına gideceğim de 30 lira ne arabanın mazotuna yeter ne kızı kafede yemek ısmarlamaya yeter. Ama ben biliyorum ne yapacağımı. Gideyim de eniştemden şu paramı çoğaltayım. Eniştem şanslı günündesin bugün.
Şanslı günümde miyim? Hayırdır?
Enişte varsa 5 lira borç ver, sana söz bir saat içinde iki katını getireceğim.
Kayınço, hani şanslı günümdeydin?
Enişte bir saat sonra görüşürüz. Şanslı olacaksın.
Hiç umudum yok ama neyse, 5 liradan bir şey olmaz.
Eniştem ben geldim.
Ulan harbi bir saate geldin lan.
Enişte bu bana verdiğin 5 lira. Bu da söz verdiğim gibi iki katı. Al eniştem.
Gözlerime inanamıyorum. Lan kayınço, hayatım senin kardeşin var, iyi bir insanmış.
Tabii benim kardeşim iyidir.
Kayınço.
İşte sen istersen 15 ver, bir saat içinde 35 lira olarak vereyim sana.
Harbi mi lan? Olur.
Bir saate görüşürüz eniştem.
Hayatım vallahi şaşkınım.
Eniştem bu senden aldığım 15 lira. Bu da geri ödemesi olarak 35 lira.
<laughs> Vallahi şaşkınım. Adamsın lan kayınço.
İşte ver istersen 35'i, ben sana 70 olarak geri ödeyeyim.
Kayınço ne 35'i? Burada var 250, sende var 35, 285. Ne ödersin geri?
500 öderim eniştem. Hadi bir saate görüşürüz.
Hayatım senin bu kardeşin iyi değil. Pırlanta pırlanta.
Kimin kardeşi?
3 saat oldu, nerede kaldı bu?
Ne oldu?
Senin bu kardeşin yine dolandırdı bizi.
Verirken bana mı sordun?
Övünüyordu. Övünüyordu. Benim kardeşim, benim kardeşim diyordu. Yeter be. Vallahi yeter artık be. Ne çektim sizden be.
Ben istedim 200, eniştem verdi 285. Can eniştem.
Kayınço kalk lan, kapıya bak.
Bakayım enişte, benim kargo gelmiştir belki.
Ne kargosu lan?
Soğuk Max'ım gelmiş. Kargocu seni bekliyor. Hani sponsor olacaktın ya bana.
Sponsor mu olacaktım? Yok ya.
Çocuk doğru söylüyor, çabuk ver.
Hayatım ben seninle mi evlendim, bununla mı evlendim, sana mı bakacağım, buna mı bakacağım, iki tane çocuk var ona mı bakacağım, yeter ya. Vallahi yeter, ömrümü sıktınız ömrümü.
Eniştem para üstüne benim ha.
Senin de alacağın olsun, bir de yanma var zaten, bir de kafamı terlik atıyorsun.
Bir bardak süt iç hayatım, geçer.
Geçer mi?
Geçer geçer.
Düşünceli hayatım benim. Kayınço sakın sütü bitirdin deme.
Oh, bu Softmax da bana bayağı iyi geldi enişte.
Ulan Ayınço tamam Softmax'ın sponsor olduk, sütü bari benden kullanmak, midem ağrıyor, ne yapacağım ben şimdi?
Enişte midenin ağrısı gazdandır, gazdan.
Oğlum iyi kilo aldın ha.
Enişte Softmax'ı düzenli kullanınca işe yarıyor. Sponsorum sağ olsun. Ah.
Midem ağrıyor. Tuvalete gidiyor. Adana şalgam abi, Adana şalgam. Tane 25, iki tane 55. Tane 25, iki tane 55. Tane 25, iki tane 55. Tane 25, iki tane 55.
Ana enişteme bak ya, bu adam ticaret yapmasını da bilmiyor. Gideyim şunu da azıcık koparayım enişte. Tane 25, iki tane 55. Doğru duydun değil mi enişte?
Evet kayınço.
Tamam enişte, ben bir tane alayım.
Aslan kayınçom be, bereket versin.
Ya enişte ben bir tane daha alabilir miyim?
Tabii kayınçom ya, sen yeter ki parasını ver, parasını, bereket versin.
Ya enişte 20 yıldır esnafsın. Ben de seni akıllı sanardım ya. İkisine 55 lira diyordun, 50 liraya aldım. Ne oldu senin o 5 lira?
Kayınço buna ticari zeka derler. Normalde bir tane bile almayacak müşteri. Senin gibi kendini akıllı sananlar iki tane satıyoruz. Söyle bakalım şimdi hangimiz daha akıllı?
Enişte doğru söylüyorsun. Benim aklımda şalgam almak yoktu ki. Ben şimdi bunları ne yapacağım?
Götür evine bardak bardak iç. Kayınço Allah bereket versin.
Dur şu eniştemi bir koparayım. Ana eniştem ne yazmış? Alışveriş sen yap, hesabı torunun ödesin. Tam benlik enişte.
Hayırdır kayınço, ne andırıyorsun lan eşek gibi?
Enişte kapıdaki yazı doğru mu?
Doğru tabii kayınço. Alışveriş sen yap, hesabı torun ödesin.
Peki benim için de geçerli mi?
Tabii canım ya, sen alışverişine bak.
Allah! Biraz al beni, biraz Ülker çikolatalı gofret, biraz Dido, biraz da Halley. Eniştem ben bunları aldım, artık torunumdan alırsın parasını.
Tabii kayınço tabii. 74 lira tuttu. Torunundan alırım parasını. Buyurun.
Ben çok sevdim bu işi. Enişte bıraksana.
Bırakmam kayınço. 2 gün önce deden geldi, alışveriş yaptı. 150 liracık. Torun olarak da borcunu ödemesi sana kalıyor.
Ah dede alacağın olsun ya. Al enişte ya.
Evet be, toruna bak, helal olsun aslan kayınço.
Enişte ben seni başka zaman koparmasını çok iyi bilirim.
Oo, eniştesinden geçinen kayınço, hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Ne yapalım kardeşim?
Abi sen benim bir saçları yıka da ben sana anlatırım.
Tabii hemen, hemen kardeşim. Eniştenden geçinmeye devam mı kayınço?
Ya abi sen bakma ya, ablam onunla evlenmeseydi o hala açtı açtı. Biz onu ailemize almasaydık o hala karnını çöpten topladığı ekmeklerle doyuruyordu abi ya. Bakma ya, o bizim sayemizde gün yüzü gördü de adam oldu adam. Abi senin elin gelmeyeli bayağı ağırlaşmış ya.
Demek öyle ha? Ha demek öyle ha? Benim sayemde hayata tutundu, bir de arkamdan sallıyor lan kayınçoya bak. Hayatım kapı çalıyor. Kesin kardeşin gelmiş. Şu kapıya bak.
Oo eniştem afiyet olsun.
Oğlum nasıl beceriyorsun lan tam yemek saatinde bize gelmeyi?
Enişte senin de bir tabak yemeğini yiyoruz lafını yapıyorsun ha.
Bir tabak mı? Oğlum günde 3 öğün bizdesin lan. Tabii babamın nasıl sıfır araba aldığını şimdi alırım. Senin gibi öküzden kurtuldum, asfalttan kurtuldum.
Enişte amma tantana yaptın ha, merak etme yemeyeceğim zaten.
Sen yemek yemeyecek misin şimdi?
Yok enişte hayvan gibi yiyorum, kilo alamıyorum ya. Soğuk Max'la başladım, bir haftada 2 kilo aldım. Abla bir bardak süt verir misin?
Kayınço sütü ne yapacaksın lan?
Ya enişte bir bardak süte 2 ölçek atıyorsun, karıştırıyorsun, ondan sonra içiyorsun. Aynı kakaolu süt gibi tadı var. Sonra düzenli olarak kilo almana bakıyorsun ya eniştem.
Yani sen Soğuk Max'ı düzenli kullanacaksın, kilo alacaksın. Benim evimde 3 öğün yemek yemeyecek misin? Oğlum o zaman ben sana sponsor olurum, sponsor.
Eniştem cansın can.
Ulan en azından kayınçonun masrafını düşürdüm. Kafa lan bu kafa.
Eniştem sana çok güzel bir oyunla geldim. 200 lira kazanmak ister misin?
Sen bana para kazandıracaksın.
Devran döndü artık enişte.
Ne yapacağız?
Ne yapacağım biliyor musun? Ben sana 3 tane atasözü söyleyeceğim. Sen bunların anlamını bilirsen 200 lira senin. Bilemezsen 200 liranı alırım.
Tamam lan. Tamam lan.
Tamam mı? Sakla samanı gelir zaman ne demek enişte?
Oğlum şu an lazım değildir. Kenara koyarsın, ileride lazım olur.
Tamam, doğru bildin.
Tamam.
Helal olsun. İkincisi damlaya damlaya göl olur. Ne demek enişte?
Oğlum her gün kenara 10 lira atsan ayda 300 lira yapar. Ne oldu bak 300 lira büyük para.
Doğru ama sen çok iyi gidiyorsun bak şu an. Peki şunu da bilirsen 200 lira senin.
Son soru alırım bak.
Tamam. Eşeğin yoksa enişten de mi yok ne demek?
Oğlum bir şey taşıyacaksın. O an eşek bulamamışsındır.
Enişte bir bardak da bana koysana ya.
Uşağın mı var lan sen git kendin koy. Lan ver lan.
Yerleri yeni sildim, ne döktünüz?
Bir şey dökmedik hayatım.
Enişte ne yapıyor?
Oğlum sus, ablan gelecek.
Siz ne yaptınız?
Hayatım kardeşimle güreşçilik oynuyorduk. Kamil'i yendi.
Abla vallahi beni yendi ya.
Bir şey yapmıyoruz. Kalk kalk gitti abla.
Enişte tişörtümü mahvettin ya.
Lan bir şey olmaz ama iyi takım olduk ha kayınço.
Eniştem ben geldim. Hem de seni mutlu etmeye geldim.
Beni mutlu etmeye geldin. Kayınço oğlum sen yokken ben zaten mutluyum.
Enişte boş gelmedim. Sana hediye aldım.
Sen bana cebinden para harcayıp bana hediye aldın.
Evet. Evet. Enişte vallahi ya bugün senin günün.
Vay be, bana hediye aldın he.
Evet enişte, senin benim üstümde emeğin çok. Yeri geldi annem gibi bana baktın, beni yedirdin, beni besledin ya.
Ulan kayınço duygulandırdın lan beni.
Buyur eniştem senin için.
Oğlum PR kartından ne aldın lan bana?
Al eniştem, bugün senin günün. Anneler günü kutlu olsun eniştem. Sen de benim bir annem sayılırsın. Sana çok yakışacak eminim.
Oğlum Allah cezanı vermesin kayınço.
Ana. Sağ ol lan kayınço. Ben de ablana hediye almayı unutmuştum anneler gününde. Ona verelim. Hem de Pierre Cardin marka marka.
Enişte kızmadın mı?
Yok kayınço kızmadım. Anneler günü bahanesiyle beni trolleyecektin değil mi? Ama iyi denk geldi. Ablana hediye almayı unutmuştum. İyi denk geldi kayınço. Adamsın.
Ulan enişte senin ekmeğini yağ sürmüşüm ya. Ak kafa ak kafa ben gidiyorum. Ulan hayır çoyum lan ben. Enişte ben bu işin altında kalır mıyım? Sen şimdi görürsün.
Ahmet hoş geldin.
Hiç hoş gelmedim abla. Eniştem sana anneler gününde eşarp almış.
Ah düşünceli kocam benim.
Ya düşünceli, sen onun çamaşırını yıka, ütüsünü yap, akşam önüne gelince yemeğini koy. O gitmiş annesine nah bu kadar yüzük almış, sana gitmiş eşarp almış, eşarp.
Vay Ekrem'e bak sen, ben ona akşam gelince hesabını sorarım.
Sor sor. Şimdi naneyi yemedim mi enişte sen?
Hayatım ben geldim. Vay gönlümün sultanı, anneler günü kutlu. Oo kayınço ne haber lan? Sana bir hediye almışım Pierre Cardin marka kalite kalite. Hadi bir yemek hazırla da yiyelim.
Ne yemeği hazırlayacağım ya, ben senin valizini hazırladım.
Hayatım ne oldu?
Gitmişsin anne tek taş almışsın, bana eşarp almışsın.
Hem de nak bu kadar.
Bu kadar.
Ya.
Hayatım yok almadım.
Ben bilmiyorum, ya valiz ya kart.
Hayatım almadım.
Ya valiz ya kart enişte, kapı orada.
Al. Bu kardeşin yüzünden bir gün ikimiz aç kalacağız. Aç haberin olsun aç kalacağız. Sen buna inanmaya devam et.